Merhaba, ben Ata Arslan. Size geçen gün gördüğüm bir rüyayı anlatmak istiyorum. Pazartesi günüydü. Saat 9'u 15 geçiyordu. Yayın odasındaydık. İçeriden bir ses geldi. Serkan
İkili ilişkiler mesajın yok mu Ata?
dedi. Ama ben dedim ki sponsorum yok. Birden Serkan o pis kahkahasını attı.
<laughs> Yeni sponsorun geldi Ata, haberin yok mu?
Ben de birden irkilerek aman Allah'ım inanamıyorum. Artık ikili ilişkiler mesajı verebilecek miyim? Dedim. Sonra Serkan tekrar güldü.
<laughs>
Şaka yaptığını söyledi.
Şaka yaptım oğlum, şaka şaka.
Çok üzülmüştüm. Sonra telefonum çaldı. Arayan Serkan'dı. Artık rüya bitmişti. Sizce Serkan telefonda bana ne dedi? Cevaplarınızı bekliyorum.
Sizce Serkan Kızılbayır sabah sabah Ata'ya ne demiş olabilir? Cevaplarınız için serkan@serkankızılbayır.com ya da Facebook, Twitter Serkan Kızılbayır.